Sorulardan biri, en çok sorulanlardan biri Sevindikli tesislerinin son durumu.
En çok ne soruyorlar? Konuşalım başkanım.
Sevindikli tesislerini uzun zamandan beri takip ettiğimiz ve zaman zaman işte Maşukiye'de mi olsun veya Kandıra yolunda mı olsun veya insanın olduğu yerde mi olsun farklı farklı çalışmalarımız oldu. Fakat en sonunda Sevindikli ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın da olduğu bir toplantıda orayla ilgili bir karar verildi.
Karar kıldınız.
Sevindikli tesislerinin konumu itibariyle şehrin merkezine statta benim araçla 13 dakikada geldi ama bizim otobüste tahmin ediyorum ki 20 dakikada gelebiliyor.
Evet.
Sabiha Gökçen Havalimanı'na 25 dakika bulunduğu yer. Hemen çevre yolu otoban çıkışı, lokasyon olarak çok önemli bir merkez ve aynı zamanda kamp alanı olarak düşündüğümüz zaman da bizim ve bundan sonra Kocaeli'de kamp yapmak isteyen takımların da bir kamp merkezi olacak.
Oradan ciddi bir gelir bekliyoruz.
Ciddi bir gelir olacak bir şekilde bir düşüncemiz var. En son gelinen noktayla ilgili bilgi vereyim ben.
Neredeyiz başkanım?
Gelinen nokta itibariyle Sevindikli tesislerle ilgili orası mutlak tarım alanıydı biliyorsunuz.
Evet.
Şu an Tarım İl Müdürlüğü'nden onay alındı. Uygundur dediler. Devlet Su İşleri'nin görüşü lazım. O da onay vereceğiyle ilgili bilgi aldık. Büyükşehir'den sağ olsunlar takip ediyorlar. Biz de yakından takip ediyoruz. Onay bittikten sonra hızlı bir şekilde projelendirilmesi, avan projeler hazır zaten. Büyükşehir'de verdik onlara. Projelerin onaylanmasıyla birlikte hızlı bir şekilde ihale süreci en kısa zamanda da inşallah bir an önce oranın Kocaelispor'umuza kazandırılması adına da bir çalışma içerisinde olduğumuzu söyleyebiliyorum. Tamamen Büyükşehir bütçesiyle yapılacak. Büyükşehir Kocaelispor'a bir tesisle ilgili inanın Türkiye'nin belki en güzel Büyükşehir olacak.
Dolayısıyla sahibi Büyükşehir olacak değil mi başkanım? Size şey işte
Büyükşehir'in biz Büyükşehir Kocaelispor ayrımı yapmıyoruz. Zaten hepsi bir bütündür.
hayır yapma.
Öyle bakıyoruz. Büyükşehir'in olduğu takdirde Kocaelispor adına yapıldığından dolayı da Kocaelispor'a sembolik olarak devir yapılabilir.
Evet.
Veya Büyükşehir öncülüğünde işletmeciliğini biz yapabiliriz. Orada önemli olan o tesisin yapılmasıdır orada Kocaelispor adına.
Doğru. Bir tarih veremiyorsunuz ama şu tarihte başlayacak, bitecek, devam ediyor.
Bir tarih şu anda yasal süreç devam ediyor. Ama sevindirici bir taraf geçen Büyükşehir'in seçim beyannamesi çalışmasında onu da seçim beyannamesine koydurduk orada.
Hı, onu ben de biliyorum. Evet.
Ben rica ettim oraya koyarsanız iyi olur.
Evet.
Seçim beyannamesine girdi. Bu artık kesinleşti.
Evet. Kesinleşti. Evet.
Kesinleşti. Başkan Bey'in sözü var zaten sağ olsun. Bu kesinleşti. İnanıyorum ki hızlı bir şekilde orayı Kocaelispor'umuza kazandıracağız diye ümit ediyorum.